Ve şimdi de en çok sevdiğim yemeklerden biri yaprak sarması yapacağız.
Evet.
Hatice Hanım'ın kendi böyle usulüyle, Manisa usulüyle harika bir yaprak sarması tarifi geliyor. Malzemelerimiz neler Hatice Hanımcığım?
Pirinç, maydanoz, dereotu, 2 baş soğan.
Dereotu, yaprağımız var, baharatlarımız var,
Evet. Baharatımız kuru nane, karabiber, yağ, salça.
salçamız var.
Evet.
Biz biber salçası, domates salçası karışık kullanacağız.
Evet, karışık kullanacağız.
Çok daha lezzetli olacak.
Evet.
O zaman aynen başlayalım Hatice Hanımcığım.
Başlayalım mı?
Şimdi ne yapıyoruz?
Pirinçlerimizi yıkadık.
Aynen.
Aldık tepsiye. Şimdi salçamızı katalım.
Tamam. Birazcık biber salçası.
Biber salçası katıyoruz.
Biraz aynen domates salçası.
Domates salçası katıyoruz.
Ondan sonra kuru nane de çok yakışıyor sarmalara, dolmalara.
Kuru nane.
Bakar mısınız şu güzelliğe yani? Bu arada yapraklarımız da bahçeden bakın.
Evet.
Manisa'da oluruz, üzüm bağları olur da yaprağı olmaz mı efendim?
Evet.
En ala yapraklar burada.
Evet. Kendi yapraklarımız. Kendim topladım. Karabiber atıyorum biraz.
Tamam, karabiberimizi ilave edelim. Vallahi çok şanslısınız Hatice Hanımcığım. Asma yaprağı inanılmaz şifalı biliyorsunuz.
Evet.
Burada da bol bol var.
Yarım çay bardağı yağımız var.
Oh, nanemiz, karabiberimiz.
Şimdi yeşilliklerimizi doğrayalım.
Tamam. Salçamızı pirincimize ilave ettik.
Evet.
Şimdi dereotunu ve maydanozumuzu da doğrayacağız.
Evet. Evet.
Yani bu görmüş olduğunuz asma yaprağı inanılmaz şifalı. İçinde her türlü vitamin var. Özellikle kansızlığa birebir. Demir bakımından çok zengin. Bu nedenle de kansızlığa çok iyi geliyor. Bağırsak dostu ve daha sayamadığım birçok şifası var yaprak sarmasının. Varis tedavisinde dahi kullanılan bir şifa diyebilirim asma yaprağı için.
Evet.
Oh, dereotu da bir güzel koktu, bir güzel koktu ki.
Yeşilliklerini doğruyoruz.
Aman Allah'ım. Dereotuna bayılıyorum.
Evet.
Dereotu da çok faydalı. Özellikle kan yapıcı özelliği var, süt yapıcı özelliği var.
Mis gibi de koktu.
Kesinlikle. Kokusu zaten beni benden alıyor. Şimdi sıra geldi maydanozlara.
Şimdi maydanoz. Evet.
Bu arada asma yaprakları göz sağlığını da sonuna kadar koruyan, aynı havuç kadar değerli bir bitki, sebze. A vitamini açısından çok zengin. Göz sağlığı dendiği zaman A vitamini çok önemli. İşte bunun içinde bu yaprağın. Oh, maydanozlar da şimdi dereotuyla karışınca bakın harika bir renk cümbüşü oldu. Şimdi bütün bu içimizi bu şifa dolu asma yapraklarına koyacağız ve saracağız.
Soğanımızı doğrayacağız.
Tamam.
Yeşilliklerimizi doğradık. Soğanımızı doğradık.
Şimdi sarmanın içini siz hazırladınız.
Evet.
Beraber sararız. Ama ben sizin gibi parmak gibi sarabilir miyim bilmiyorum.
Tabii ki.
Belki benimkisi dolma kalem gibi olur.
Sarısın sarısın yaparsın sen de. Olur, yaparsın sen de.
<laughs> Bakalım.
Ben inanıyorum senin yapacağına.
Şu anda bakın bir güzel de pirincimizi harmanladık. Dereotumuz, maydanozumuz, soğanımız, salçalarımız hepsi birbirine geçti. Bir güzel karıştı.
Evet, biraz daha alacağım.
Birazcık daha salça ilave ediyoruz. Tabii ki hani göz kararı, salça biraz daha kırmızı olsun isterse ki ben bayılırım.
Evet.
Çok güzel oluyor.
İçimiz de hazır.
Evet.
Sarmaya başlayabiliriz.
Tuzunu da ben ilave ediyorum. Benim de tuzum olsun.
Tamam.
Şöyle altına yanmasın diye yapraklarımızı diziyoruz. Bu çok önemli bir detay. Onu söyleyeyim. Hangi dolmayı yaparsanız yapın.
Evet.
Mesela lahana dolması yaparsanız da lahanaları dizin. Tencere yanmasın. Yapraklarımızı dizdim. Şimdi üstüne dolmaları şöyle mi dizeyim, böyle mi dizeyim?
Yan yatırıyoruz.
Şöyle.
Aha, evet.
Tamam. Şöyle yan yatırarak da dolmalarımızı, sarmalarımızı yerleştiriyoruz. Şöyle birazcık daha koyayım. Bu biraz az geldi gözüme. Şöyle pirincimiz, dereotumuz, soğanımız. Buyurun efendim. Şöyle bakın bir güzel sarıyoruz. Kalem gibi olması için sıkı. Çok da sıkı olmasın.
Evet.
Şöyle ama biraz da düzgün olsun. Bakın şu uçlara geldiğimizde bunu içine alıyoruz. Sonra tekrar sarmaya devam ediyoruz. Vay vay vay, bir de ben göstereyim. Benimki nasıl olmuş?
Olmuş. <laughs>
<laughs> Ay evet, inanmıyorum yalnız. Tencereye bakınca fark direkt ortada. Yapraklarımızın miktarı çok, imece usulü. Şimdi hanımlar bir araya geldik. Bütün tenceremizi dolduracağız. Özlem Hanım da bize eşlik ediyor. Çok teşekkür ediyoruz Özlem Hanım, bize yardıma geldiniz.
Rica ederim. Ne demek? Çok sağ olun.
Vallahi siz de çok güzel yapıyorsunuz ama o incecik. Evet, Yasin de geliyor bu arada. Yasin'cim gel Yasin'cim. Sardığım dolmaların güzelliğine bak.
Hanımlar kolay gelsin, kolay gelsin.
Al mikrofon sende dursun, biz saralım.
Tamam, ben de yardımcı olayım size.
Aynen. Şahane bir ortamdayız. Biz de şimdi özledik tabii yaprak sarmasını. Ben de bulmuşken böyle güzel lezzeti hemen dedim ki bütün tencereyi dolduralım, bütün yaprakları yapalım.
Bayılırız, bayılırız. Yapın, hepsini yapın. Daha tenceremiz çok, ben getiririm. Bu ufak tencere yetmez bize. Özlem de çok güzel sarıyor. Öğrendi artık, bu işi öğrendi.
Ya aslında Hatice abla pek beğenmedi, sardım dolmaları çıkardı geri de.
Ben de ortada toparlayayım. Hatice abla. <laughs> Öğreniyor ama öğreniyor.
<laughs>
Hiç, eskiden hiç yapamazdı.
Aynen.
Şimdi en azından kendisini belli ediyor.
Hatice ablam bravo.
Bu herhalde Özlem'in sardığı. <laughs> Maşallah.
<laughs> Aynen aynen.
Manisalılar kalem gibi, Özlem'inki dolma kalem gibi.
Manisalı hanımlar çok marifetli.
Bakar mısınız şuna?
Gerçekten Özlem Hanım olsun, Hatice Hanım olsun.
Özlem 2, 3 katı büyüklüğünde.
Ya ben bir porsiyon hemen bir
Buyur.
<laughs> Bakın olması gereken <laughs> Özlem'in yaptığı.
tanesi doyursun istiyorum.
Neyse yiyeceğiz.
Tamam peki şimdi yapıyorum. Peki peki.
Biraz daha ince.
Tamam. İçinin malzemesini daha az.
Özlem'in yaptığı derken Özlem Hanım'ın yaptığı.
<laughs> Özlemler karışmasın.
Dolmamızın son dokunuşlarını yapıyorum. Ben de yerleştirdim son parçamı. Siz de oh koydunuz. Harika. Bakın bütün tenceremizi doldurduk.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi sıra limonda. Üzerine limon koyacağız. Zeytinyağı koyacağız. Suyunu katacağız. Pişirmeye bırakacağız.
Süper. O zaman limonu alalım. Zeytinyağımızı alalım ve bir de suyumuzu alalım. Oldu mu? Oldu.
Oldu. Çok güzel oldu.
Pırıl pırıl parladı.
Ellerinize sağlık.
Çok teşekkürler. Vallahi Hatice Hanımcığım, sizin sayenizde bugün harika bir dolma yiyeceğiz.
İnşallah.
Bakar mısınız?
Yeterlidir.
Yeterli. 3 tane yeterli.
Bir de su. Bir de suyumuzu alabilir miyiz?
Bir de suyu. Biraz daha.
Tamam.
Tamam, yeterli.
Tamamdır. Şimdi dolmalarımızı ocağa koyalım. Ne kadar pişireceğiz?
Kısık ateşte 1 saat.
Kısık ateşte 1 saat pişireceğiz. O zaman ben bu güzel tenceremizi karavanın ocağına götüreyim.
Tamam.
Karavanın ocağında pişsin.
Tamam.
1 saat sonra da dolmalarımızı bir güzel yiyelim. Oh, efendim. Dolmamız öyle güzel pişmiş ki buram buram sarma kokusu geliyordu karavandan.
Sarmamız.
Bir baktım gittim, mükemmel olmuş. Siz de bu arada masayı tertemiz bir hale getirmişsiniz. Ellerinize sağlık. Şimdi alalım, vallahi alalım.
Alalım.
Bu güzel dolmayı alalım. Ben tadına bakmak istiyorum. Of, çok güzel olmuş. Şahane. Şöyle vallahi soğumasını bekleyemeyeceğim. Kalem gibi. Bakar mısınız Özlem Hanım'ın, Hatice Hanım'ın sardığı bu eşsiz lezzetteki sarmalar kalem gibi. Benimki şu, bakın belli, dolma kalem gibi.
<laughs> Olsun, sizinki de güzel.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum. Hemen tadına bakıyorum. Şahane.
Afiyet olsun.
O kadar lezzetli olmuş ki.
Senin de ellerine sağlık. Sen de yardımcı oldun.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun Hatice ablacığım. Şahane bir sarma tarifi. Evlerinizde deneyin. Ekşisiyle, içiyle gerçekten mükemmel olmuş. Biz tabii bu dolmayı, bu tencereyi bitireceğiz sarmayı. Hiç merak etmeyin.
Tamam.
Yakupcan zaten bayılıyor. İsterseniz yanına yoğurt servis edebilirsiniz.
Evet.
Sarımsaklı, sarımsaksız hiç fark etmez. Yoğurtla da mükemmel olur.
Yoğurtlu da çok güzel olur. Yoğurtlu da harika olur.
Kesinlikle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.